Mardinli Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan bugün Mardin'deydi. Bakan Işıkhan Ramada Otel'de İş Pozitif programının kapanış programında bir takım konuşmalar yapacak. Programa çok sayıda davetli katıldı.
Mardin'in çalışarak, üreterek bir taraftan şehrimizin kalkınmasına katkı sağlarken diğer yandan da ülkemizin geleceği için katma değer üreten kıymetli hemşehrilerimle sizlerle bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarı saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde il il, ilçe ilçe ülkemizin her bir köşesi için durmaksızın koşturuyoruz, çalışıyoruz, üretiyoruz. Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin ve hoşgörünün şehri Mardin'imizin iş dünyası ve emektarlarıyla birlikte bir projeyi daha başarıyla nihayete erdirmiş olmanın heyecanı içerisindeyim. Bugün hem Mardin İş Pozitif İstihdam Fuarımızı hem de projemizin kapanışını gerçekleştirmiş olacağız. Ancak bu kapanış çalışmalarımızın sona erdiği anlamına gelmiyor. Bakanlık olarak kadın istihdamını büyütmek ve güçlendirmek için faaliyetlerimize kararlılıkla devam edeceğiz. Kadınların üretimde ve toplumsal hayatta daha güçlü varlığı için gece gündüz bakanlık olarak çalışmaya devam edeceğiz. Buradan sizler aracılığıyla Mardin'in tüm ilçe ve mahallelerinde bulunan hemşehrilerime selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin katılımıyla 2024 Şubat ayında İstanbul'da açılışını gerçekleştirdiğimiz ve kadınların kayıtlı istihdam sürecine sorunsuz bir şekilde dahil olabilmeleri için İş Pozitif Kadın İstihdamı projesini başlatmıştık. Bildiğiniz gibi çalışma hayatından uzak kalan vatandaşlarımızın iş gücüne kazandırılması ve kayıt dışı istihdamla mücadele bakanlık olarak bizim en önemli çalışma alanlarımızdan bir tanesidir. Özellikle vurgulamak isterim ki kayıt dışılık tüm çalışma hayatının sistemini, özellikle kadınların sosyal güvenliğini ve geleceğini tehlikeye atan en büyük emek sömürüsüdür. Bu sebeple kayıtlı istihdam oranlarını yukarıya taşıyacak ve nitelikli iş gücünü yetiştirecek her türlü proje ve programı hayata geçirmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
İş Pozitif projesiyle bu tablonun önüne geçme hedefimizle hamdolsun başarılı sonuçlar aldık. Kadınların çalışkan ve üretken yüzünü en net şekilde ortaya koyan bu istihdam seferberliğiyle binlerce kadına, gencimize aş ve iş kapısı oldu. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin katılımıyla bu program kapsamında bugüne kadar tam olarak 1 milyon 634 bin 56 kadının işe yerleşmesini sağlayarak onları çalışma hayatına kazandırdı. Yine aynı dönemde kadınların kariyer planlamalarını doğru yönlendirebilmek amacıyla iş ve meslek danışmanlarımız aracılığıyla 1 milyon 897 bin 991 kadın danışan ile 2 milyon 396 bin 128 bireysel görüşme gerçekleştirdik. Bu kapsamda 81.279 engelli kadın danışana engelli iş koçluğu hizmeti sunduk. 71.185 kadının ise iş kulübü hizmetlerimiz kapsamında İşkur'dan yoğun danışmanlık desteği alarak özgeçmiş hazırlama, mülakat teknikleri, iş arama kanalları hakkında hem teorik hem de pratik bilgiler edinmelerini sağladık. 76.855 kadın işbaşı eğitim programları ile mesleki eğitim kurslarına katılım sağlamıştır. 227.998 kadın toplum yararına programlarından ve 226.690 kadın ise iş gücü uyum programlarımızdan faydalanmıştır. Kıymetli katılımcılar, bu yıl Şubat ayında uygulamaya başladığımız İş Gücü Uyum programımızın bir parçası olan İşkur Gençlik Programı'ndan yararlanan öğrencilerin %61'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Öte yandan program boyunca kadın istihdamı için pozitif ayrımcılık projesini, KİPA projesini ve her meslekte kadın eli projesi gibi çeşitli projelerle bu süreci daha aktif ve daha verimli hale getirmeye gayret ettik. Kıymetli misafirler, kıymetli hemşehrilerim, bu rakamlar sadece bir projenin sonucunu değil, aynı zamanda ülkemizin çalışan ve üreten insan kaynağı potansiyelinin de büyüklüğünü bizlere göstermektedir. Bu rakamlar bizlere ayrıca kadınların azmini, kararlılığını ve yeteneklerini göstermektedir. Bu anlamda özellikle sizler de şahit oldunuz, salonun girişinde atölyelerde ürettiklerini sergileyen, pazarlayan, katma değer yaratan Mardin'in çalışkan kadınlarına şükranlarımı sunuyorum.
Onları ve sizleri de canı gönülden tebrik ediyorum. Yaklaşık 2 yıllık bir zaman diliminde kayıtlı kadın istihdamında önemli bir ivme yakaladık. Bu sonuçların kadınlar başta olmak üzere çalışma hayatımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Huzurlarınızda projemizin başlangıcından bugüne kadar başta kurumumuz İşkur Genel Müdürlüğü'ne, Genel Müdürümüz Samet Güneş'e ve ekibine, bugün programın burada düzenlenmesinde emeği olan İşkur İl Müdürlüğümüze, Mardin İşkur İl Müdürlüğümüze, Müdürümüze, Mahmut Bey'e ve bu sürece katkı sağlayan, belki de en büyük katkıyı sağlayan, projenin fikrini oluşturan AK Parti Grup Başkanı Sayın Başkan Vekili Sayın Leyla Şahin Usta'ya desteklerinden dolayı huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bunun yanında tüm bakanlıklarımıza, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, işveren örgütlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, tüm üreticilerimize, kooperatiflerimize, huzurlarınızda projemize yapmış oldukları küçük ama büyük her türlü destek için teşekkür ediyorum. Kadınlara olan desteklerinden dolayı ülkemizde kadınların sosyal, ekonomik ve hukuki özgürlüklerinin ve hak ettiği imkanların teslimi hususunda ömürlük bir mücadele veren saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve eşi saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiye projemize olan desteklerinden dolayı en derin şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle dünya çapında verdiği mücadele ile Gazze'de ateşkesin imzalanmasını sağlayan saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza özellikle Mardinli bir kardeşiniz olarak hemşehrilerim adına şükranlarımı arz ediyorum. Tabii en büyük teşekkür bu salonu dolduran kadınlara yapacağız. Bunun yanında yorulmadan, azimle, kararlılıkla, büyük fedakarlıkla milli kalkınma mücadelemize yüreğiyle, alın teriyle destek veren ülkemizin tüm kadınlarını temsil eden siz kadınlara teşekkür ediyorum. Bakanlık olarak yatırım, üretim, ihracat ve istihdam odaklı kalkınma sürecini başarıyla tamamlamış, her bakımdan güçlü ve tam bağımsız bir Türkiye vizyonu için kayıtlı istihdama yönelik çalışmalarımızı da hassasiyetle yürüteceğiz.
İş gücü potansiyelimizin ekonomiye aktif entegrasyonu için günümüz şartlarına uygun yeni projeler, esnek, yeni nesil çalışma modellerini, yeşil ve dijital dönüşüme uyum sağlayan yeni uygulamaları geliştirmeye de devam edeceğiz. Burada Mardin'e gelmişken bir kardeşiniz olarak da Midyat ve Nusaybin Sosyal Güvenlik Merkezlerimizin yatırım programında olduğunu ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığımızdan resmi izinler alındığında projeler aslında tamamlanmış durumda. Kasım ayı içinde inşallah bu iki ilçemizde merkezlerimizi kurmuş olacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Kızıltepe Sosyal Güvenlik Merkezimizde de inşallah çalışmalarımızı yapacağız. Planlamamızı içerisine aldık kıymetli vekilim. Meclise birlikte çalışacağız inşallah. Arsa teminine müteahhit olarak da inşallah bunu yatırım programımıza teklif edeceğiz. Bu arada tabii Leyla Hanım'ın koordinatörü Hakan Bey'e de ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Genç kardeşim unutmayalım, hakkını teslim edelim. Leyla Hanım, gerçekten size tekrar teşekkür ediyorum. Sunumu gerçekleştiren kıymetli meslektaşıma da teşekkür ediyorum. Bu samimi atmosferde bize ev sahipliği yapan kıymetli valime, il başkanlarımıza, sayın vekilime iki gündür bizlerle yoğun bir şekilde ilgilendiler. Kendilerine de huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İş Pozitif programımızın kapanışını da gerçekleştirmiş olacağız. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak kadın istihdamını, kayıtlı kadın istihdamını artırılması yönündeki çalışmalarımıza nokta koymuş değil, İnşallah daha da hızlandıracağız. Bunu da kıymetli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler sizlerle birlikte başaracağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, efendim biz de size hem teşekkür ediyoruz hem de şükranlarımızı sunuyoruz. Herkes adına ben de bunu söylemek istiyorum naçizane. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Sayın Vedat Işıkhan'a teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, müsaadeniz olursa bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz sizi. Şimdi Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilini, Sayın Milletvekilimizi ve Sayın İşkur Genel Müdürünü sahneye davet ediyorum. Çekiyorlar, onu da belirteyim.